Hepinize merhaba arkadaşlar.
Burun ameliyatı vloguma hoş geldiniz.
Şu anda şoktasınız.
Burak ameliyat oluyor. Niye oluyor? Ne sıkıntısı vardı? Bunların hepsinin cevabını arkadaşlar size vereceğim. Şu anda inanın ben de şoktayım. Böyle bir karar aldım. Aslında ben burun ameliyatı olmayı çok uzun zamandır tabii ki düşünüyordum. Ama bunu hiç dile getirmemiştim. Size biraz başlamadan bundan bahsetmek istiyorum. 8-9 yıl önce ben burnumun şeklinden mutlu değildim. Aynı şekilde zaten nefes almamda da problem vardı. Daha sonrasında doktora gittiğimde şeklin aslında dolguyla düzeltilebileceğini bana söyledi. Dolguyla şekil kısmını aslında birazcık ötelemiş olduk kafamda. Nefes kısmını hayatım boyunca aslında her zaman çektim. Artık 8 yılın sonunda nefes sıkıntısı benim çok çok daha artınca ve artık burun spreyi bağımlılığım da bu durumun içine girince arkadaşlar kaçınılmaz bir hale aldı.
Evet. Kaçınılmaz bir hale aldı.
Ben de otomatikman bir ameliyat olup hem şeklinde hem de nefes kısmının çözülerek aslında fonksiyonel, sağlıklı bir buruna sahip olmak istediğimi fark ettim tam anlamıyla. Artık onun zamanının geldiğini düşündüm.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Tabii ki heyecan var çünkü arkadaşlar ameliyatım yarın. Yani bu kadar yakın bir tarih olması şu anda sizi bile şaşırtmıştır.
Ay.
Ama efsane bir vlog bizi bekliyor. Bu vlogda gerçekten ileride ameliyat olmak isteyen takipçilerim de aynı şekilde Burak'ın nasıl bir süreç geçirdiğini merak eden tekrar vloga hoş geldi.
Herkes
Bakalım nasıl bir şey olacak hep beraber göreceğiz. Sen ne hissediyorsun Pınar?
Ben de çok heyecanlıyım bu arada. Abimi yani bu burnuyla son görüşüm olacak.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra yarın yepyeni bir Burak karşımda belirecek ve ben kesinlikle sonuçların güzel olacağına inanıyorum çünkü doktora da çok güveniyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bence her şey çok güzel olacak, eminim. İçini rahat tutabilirsin abicim.
Çok sağ ol. Yok, içim rahat zaten.
Hiç heyecanlanma, sakin ol.
Kesinlikle. Doktoruma güveniyorum arkadaşlar. Yapacağımız şeyi zaten ortak bir yerde buluştuk. Ben isteklerimi belirttim. O yapacak şeyleri söyledi. O yüzden kafam çok net. Her şey güzel son görüşmemizde. Bugün zaten tekrardan görüşeceğiz. Bu arada arkadaşlar yandan burnumu hatırlamayanlar için şöyle size bir yandan burnumu gösteriyorum. Bir de burada.
Bir de gülseydi.
Güleyim mi?
Gül.
Evet, burnum böyle. Büyük arkadaşlar. Ya bu tabii ki hani herkese göre değişir. Bir ara dediğim gibi çok kafama taktım. Bir ara işte dolgudan dolayı şey yapmıştım. Ama artık zamanı gelmişti. Şimdi bugünün planını anlatayım arkadaşlar. Birazdan kan vermeye gideceğiz. Kanı verdikten sonra anestezi bölümüyle görüşeceğim. Daha sonrasında doktorumuzu ziyarete kliniğine gideceğiz. Artık son konuşmamızı yapacağız ve yarın artık ameliyat. Saat henüz daha belli değil. Zaten kliniğe gittiğimizde onu öğreneceğiz. Çok heyecanlıyım Pınar. Eğer hazırsan artık gidebiliriz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, yoldayız. Şimdi hastaneye gidiyoruz.
bir tık heyecan var bende. Niye Pınar?
Şey söyleyeceğim, o heyecan bende de var bu arada.
Değil mi? Normal yani. Bayağı yarın çünkü belki de bu saatlerde yeni burnumla oluyorum.
Tabii ki. Artık bu burnun olmayacak abi.
Evet.
Hani yeni burnun olacak. İnanılmaz.
Bilmiyorum, düne kadar bunu hissetmiyordum ama artık son güne geldiğimiz için arkadaşlar dank etti yani. Ya tabii ki korku bence yok. Korkuyorum diyemem ama böyle bir heyecan var. Bence bu heyecan da zaten güzel bir şey. Emre hocamın yanına gideceğiz arkadaşlar. Ameliyat öncesi son kez bir tekrar görüşeceğiz. Daha sonrasında artık yarın ameliyat. Bir de yani hala şoktayım. Ben bu şoku hiçbir zaman atlatamayacağım.
Ay.
Olunca artık şey olacak. Evet, olmuşum ben.
Çok şükür oldum falan diye.
<laughs> Gerçekten. Hadi hastaneye gidelim.
Evet. <laughs>
Sıramı aldım.
Kan aldıracaksın şimdi.
Birazdan kan vereceğiz aynen. Benim kan vermeyle alakalı bir sorunum yok bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar abimin 8-10 tane tüp kanı alındı.
Bu arada bu kadar olduğunu beklemiyordum Pınar.
Ben de beklemiyordum.
Bayağı bir kan vermek gerekiyormuş arkadaşlar. Bu arada kan vermeden önce bir dosya doldurdum. Orada işte daha önceden hiç anestezi alındı mı, bununla alakalı böyle bu tarz sorular var. İşte boyunu, kilonu falan yazıyorsun. Birazdan bu doldurduğum belgeler anestezi doktoruna gidecek. Kendisiyle bir görüşmem olacak. Sonrasında zaten onay geldikten sonra artık ameliyata girebilirsiniz demek oluyor bu belge.
İnşallah girersin, hadi bakalım.
Gerçekten. Ay ay ay. Hazır mısın Pınar?
Bir sıkıntı olmadan ben tuttum, morarmasın.
Şöyle bir tutmam gerekiyormuş. Ben de sanki ilk defa kan verdim.
<laughs> Hadi git.
<laughs> Ne diyorsun? Gidip doktorla konuşalım mı?
Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi hastanede işimiz bitti. Artık doktorunun yanına gidiyoruz abicim.
Evet. Evet, anestezi doktoru gayet kolay bir hasta olduğumu söyledi. Onu niye söyledi bilmiyorum. Hani hastalığım falan yok ya çok şükür.
Gel.
Ondan dolayı değil mi?
Tabii ki de.
Benim de ayakkabımdan dolayı Pınar'la aramdaki boy farkı.
Ay bir dakika, ben de bu niye kadraja sığmıyor?
Hani inanamazsın. Dur senin için şöyle biraz eğileyim Pınar'cığım. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ediyorum, sağ ol abi. Şimdi hastaneden çıkıyoruz arkadaşlar. Artık doktorun yanına, kliniğe geçebiliriz.
Evet. Evet arkadaşlar, Rebornia Center'a geldik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Birazdan Salih Üregen hocamızla görüşeceğiz. Kliniği biraz size göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu arada kafama takılan her konuda burası bana aşırı destek oldu. Biliyorsunuz ki ben böyle çok takıntılı bir insanım. En ufak bir şey kafama takıyorum. <laughs> Hemen soruyorum. Anında bana yardımcı oluyorlar. Şimdi hocamızı bekliyoruz. Birazdan içeri gireceğiz. Ve artık son gün, yani son saatler diyebilir miyiz?
Son saatler diyebiliriz.
Belki yarın saatlerde yeni burnuma kavuşmuş olacağım.
<laughs> Evet.
Evet, süper.
İyi, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda hocamızın yanındayız. Tanımayanlarınız için tanıştırmak istiyorum. Salih Emre Üregen hocamızı göstereyim. Hocam nasılsınız? <laughs> Merhaba. Gayet iyiyiz. Böyle ufak bir heyecan var tabii ki bende. Son olarak artık yani ameliyata gireceğim biliyorsunuz ki. Bunun üzerinden konuşuyoruz. Benim beklentilerimi ben dile getiriyorum. Hocam kendisi aynı şekilde söylüyor. Burada 3 boyutlu çizimimiz var. Görselimiz var, gösterelim. Aynı şekilde arkadakini de gösterebiliriz. Bence çok güzel gözüküyor.
Bence yandan çok iyi oldu.
Evet.
Bu buruna geçeceğine inanamıyorum.
Değil mi? Artık yeni bir ben.
Evet, yeni sen başlangıçlar.
Bunun için bayağı hazırım Pınar.
Evet, benim de çok heyecanlısın şu an gözlerimden.
Ben heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın benim için?
Ay abimi tanıyamıyorum arkadaşlar şu an heyecandan.
<laughs> Evet, yalan değil, heyecan var.
Ah kıyamam ya. Ama çok güzel geçecek bence süreç.
Kesinlikle. Arkadaşlar bu hani öyle bir şey değil. Ben hocama sonsuz güveniyorum. Kendisi zaten eğer bizim enerjimi tutmasaydı hani ne o beni burada isterdi ne ben onu burada isterdim. Gerçekten uyumumuz mükemmel. Kendimi de çok rahat hissediyorum bu arada. Bu şekilde yarın büyük gün.
Evet.
Evet arkadaşlar, doktorum yanından çıktım. Gerçekten heyecan her saniye bende artıyor. Artık çünkü saatler kaldı. Hani bir gün değil yani 24 saat değil, çok çok daha az kaldı. Yarın çünkü ameliyatım sabahmış. Yani sabah derken kaç? 8'de. Bayağı çok erken. Ben şey gibi bekliyordum.
Çok erken.
Öğlen saati gibi olur diye düşünüyordum. Ve benim 7'de orada olmam gerekiyor. Evden muhtemelen hani 5.30'da falan uyanıp çıkacağım. Bilmiyorum. Ay ay süper bir süreç geliyor arkadaşlar. Buna hazır mısınız? Ben hazırım. Çünkü artık sağlıklı nefes alabilen bir burnum olacak. Bu benim gerçekten yıllarca istediğim bir şeydi. Şimdi eve gidiyoruz. Evde çanta hazırlayacağız bana. Yarın yanımıza lazım olacak şeyleri toparlayacağız. O zaman evde görüşürüz.
Ameliyat öncesi gecemizden merhaba.
Evet arkadaşlar selam. Şimdi bir sırt çantası hazırlayacağız abime ve kendime tabii ki de. <laughs> Refakatçi olarak da.
Evet. Çantaya neler koyacağız?
Çantaya neler koyulur? Evet.
Ben ilk itemi çıkarıyorum arkadaşlar. Olmazsa olmaz burun ameliyatlarından sonra en çok ihtiyaç olunan şeylerden biri şu ki, biliyorsunuz zaten benim dudaklarım çok kuruyor.
Dudak nemlendiricisi.
Ameliyat sonrası daha da çok kuruyacak. O yüzden o zaten şart.
Kesinlikle öyle.
Sen ne koyuyorsun çantana?
Benim de olmazsa olmazım bir şey vardır. Çok iyi bilirsiniz. Tabii ki de makyaj malzemelerimi hemen paketledim ve çantama koyacağım.
Sabah yapamayacağını düşünüyorsun çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki 5'li bir şeyde kalkacağız.
Yok.
Hani ben 5:45 gibi alarm kurdum. Sen de 5:45.
Ben de 5.45'e kurdum.
Ha, yani 5:45'te kalkacağız. O saatte kalkıp Pınar'ın makyaj yapması tabii ki saçma olur.
Aynen.
Sen ameliyattayken ben makyaj yapacağım.
Ah ah ah. O yüzden
Vlog yarın açtığımızda mesela ilk suratımız nasıl şiş, nasıl yorgun olacağız muhtemelen. Neyse ben uykumu zaten anesteziyle alırım.
aynen öyle. <laughs> Benim uykumu ne yapacağız?
<laughs>
Alamadığım o uykumu.
Ay, sana bir uyku borcum olsun. Bir gün bir yumruklu uyku.
Olsun aşkım.
<laughs> Şaka.
Ben ne diyecektim biliyor musunuz arkadaşlar? Sen iyi ol da benim uykum kaçmış, ne olmuş?
Bir tanem bizi tanımıyorlar mı? Sence ben seni bir öpücüğümle bence bunu kapatabiliriz bu işi.
Tanıyorsunuz.
İkna oldun mu?
Oldu.
Bence oldu. Arkadaşlar bugün olsun ya. Bugün benim günüm yani.
Evet, bugün senin günün, o yüzden sesimi çıkartmıyorum.
<laughs> Tabii ki 12 saatten az var. Ben başka ne alırım biliyor musun? Ya bu biraz saçma bir şey olacak arkadaşlar.
Heh.
Cüzdanı alırım tabii ki. Kimliğim işte her şeyim bunun içinde. Sonuçta çantamda ne var yani bu?
Tabii ben bez çantamı doldurdum arkadaşlar bu arada.
Benim çantam nerede? Orada yerde versene.
Orada. Aynen. Toka aldım, makyaj aldım, cüzdan aldım vesaire, her şey var bunda.
Ben en önemlisini gösterebilir miyim?
Arkadaşlar yani bu çantada günlük şeyler var. Şarj aleti, cüzdan vesaire vesaire her şey. Evet. Kulaklık falan da aldım. Sen uyurken ben müzik falan dinlerim, film falan izlerim.
Mantıklı. Aynen. Ben göstereyim mi?
Evet.
Pijama takımım. Arkadaşlar ben bunu çok severek aldım. Çok severek aldım, daha giymedim. Bu yarınki özel güne sakladım bunu. Bunu çantama direkt koyuyorum.
Ben de pijama takımlarımı aldım artık.
Senin çok tatlı baksana. Çok iyi arkadaşlar.
Böyle ayıcıklı pijama takımım var. Ben de bu takımımı alıyorum.
Süper. Başka ne alacağız Pınar?
Ben başka bir şey almayacağım. Aa, sen bunu unut istiyorsan bunu almayı.
Boyun yastığı.
En önemlisi bak, en önemlisi.
Ameliyat sonrası arkadaşlar bu böyle takılı olacak. Sağa sola dönmenize engel olması lazım. Çünkü bir tarafa dönerseniz sanırım ödem oluyor diğer tarafta. Öyle biliyordum, yanlış olmasın. Ödemin olmaması için bu yastık şart. Aslında bak da benim alacağım şeyler bu kadar. Yarınki giydiğim kıyafetlerim, çıkarken aynılarını giyeceğim zaten.
Aynen, ben de öyle yaptım.
Ha, bir gece kalacağım hastanede. Tabii ki arkadaşlar bu hastane süreciyle bitmeyecek. Ben size gün ve gün vlogu update edeceğim. Burnumun halini, yüzümün halini update edeceğim.
Tabii.
Her şey benim için şu anda çok okey. Ameliyatta yarın zaten bütün detayları da vlogun sonuna kadar öğrenmiş olacaksınız. Ay hazır mıyım bilmiyorum.
Peki aynısını soracaktım. Hazır mısın?
Hazır mıyım? Hazırım ya. Hazırım arkadaşlar.
Hazırsak direkt ameliyat gününe geçiyoruz o zaman. Hadi.
Arkadaşlar günaydın. Saat tam 7.
Galiba.
Hastanede olmamız gereken saatteyiz. Ben de heyecan açıkçası şu anlık yok. Bir odaya geçeyim bakayım ne olacak. Ama düne göre kesinlikle daha iyiyim. Sence Pınar?
Daha iyi hissediyorsun evet.
Dün bayağı kötüydüm çünkü. Bayağı kötü derken yani heyecanlıydım yani. Odaya geçince arkadaşlar sizi güncelleyeceğim.
Arkadaşlar selam. <laughs> Odaya girdik.
Babam orada.
Babam da orada oturdu şimdi.
<laughs> Ben odayı beğendim bu arada, gayet güzel.
Çok tatlı bir oda var.
Aynen.
Hemen gösterelim. Abim oda turlarına bayılır. Oda, ev, vlogları.
Sanki otele geldik. <laughs> Arkadaşlar girdikten sonra
<laughs> Hemen döndürüyorum. <laughs> Babamı görüyorsunuz.
<laughs> orada koltuk, yatağım burada. Bu tarafta banyo.
<laughs> Ay daha ne olsun. Tamam işte.
Bence gayet güzel. Hazırım.
Güzel bir gece geçireceğiz seninle abi.
Birazdan arkadaşlar önlüğümü falan giyeceğim. Hani ameliyatıma zaten bu arada bir saatten az kaldı.
Ay çok heyecan.
Boğazlarım kurudu bak.
Ay çok heyecan.
Heyecandan boğazım kurudu. Ay süper.
Çok süper olacak bence de.
Evet, tekrar söylüyorum, şu andaki heyecanım böyle wow değil. Yani ya da korku falan yok. Normalde ben korku olur diye düşünüyordum son gün. O olmadı. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz da zaten kıyafetlerimi giyip size öyle de bir fit check yapacağım.
Aynen ameliyat fit yaparsın bize.
Ne dersiniz? Aynen. Birazdan görüşürüz.
Hadi.
Arkadaşlar bakın bana. Hazır ve nazır bekliyorum. Ay.
Ay heyecanlı bekleyişler gerçekten.
Evet.
Ama biraz abi çok güzel geçecek, sakın üzülme.
Canımsın. E tabii ne yapacağım?
Biz buradaysa tabii ki biz bu sene burada çok heyecanlı bir şekilde bekleyeceğiz.
Ben burada mutluyum şu an çok. Evet.
Merak etme.
Gideceğim geleceğim hemen.
Aynen hemen bir uyuyacaksın, bir uyanacaksın hemen.
Evet, bu arada bu kıyafeti giyince tam olarak o psikolojiye giriyorsun yani.
Değil mi? Aynen öyle.
Tabii.
İşte şey hani hastane kombini.
Dönüşüyor.
Abicim gidiyorsun.
Gidiyorum.
<gasps> Ay canım.
Ameliyat sonrası görüşürüz.
Görüşürüz bebişkom.
Seni seviyorum.
Ben de sizi.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
<laughs> Allah arkadaşlar gitti abi.
Hoşçakalın.
Çok heyecanlıyım onun adına. Bakalım nasıl olacak. Umarım her şey kalbi gibi güzel olur diyorum. <laughs> Neyse ağlamayacağım. <laughs> Öyle şimdi artık bekleme zamanı. Arkadaşlar 3. saatin içine girdik. Yani az kaldığını düşünüyorum. Çok heyecanlıyım abimi göreceğim için. Gerçekten de umarım güzel olur. Sanki saatler geçmiyor, saatler durdu. Yani o kadar öyle hissediyorum yani. Şimdi işte çıkmasına yakın olduğu için odasına geldik. Odasında bekliyoruz. Dediğim gibi çok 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 heyecanlı bir bekleyiş. Bakalım neler olacak. Ay arkadaşlar şimdi hemşiresi geldi. Abim ameliyattan çıkmış ve çok çok güzel geçmiş. Heyecanlı bir şekilde şu an odada onu bekliyoruz. Bakalım canım benim. Evet arkadaşlar sonunda abim odaya geldi. Kavuştuk. Biraz kendine gelmesini falan bekledim. Ve şimdi hazırsak abimi gösteriyorum. Selam.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Arkadaşlar geldim. Ayaktayım. <laughs> Pek ayakta gibi durmuyorum ama çok iyi.
<laughs>
Gayet iyiyim. Anesteziyi vücudumdan atmayı bekliyorum. Bir tık boğazım kurumuştu. Onu da su içebiliyorum artık.
Hı hı.
Boğazımı ıslatınca kendime geldim. Çok iyi Pınar.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet, burnun inanılmaz oldu. Arkadaşlar ben görselini gördüm abimin. Gerçekten de çok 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 tatlı olmuş.
Ay.
Bakalım sen de beğenecek misin şimdi, tabii abim daha göremiyor.
Tabii ki beğenirim. Gayet iyi. Ben biraz dinleneyim arkadaşlar. Biraz daha iyi olduktan sonra yine vlog update edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın burada kim yemek yiyor?
Karnım acıktı artık, yemeğin vakti gelmişti arkadaşlar. Yiyeyim, karnım doysun. Daha da böyle enerjikleşeceğim. Zaten çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yemeğimi de en sevdiğim menü bu arada. Ben bu menüye bayılırım.
Aa, ben de bayılırım bu arada. Önünden almamak için zor duruyorum <laughs> abi.
Tabii ben bu bitince bu arada ikinci tabağı da isteyeceğim. Haberiniz olsun. <laughs>
O zaman afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Canlarım bana bakın. Turp gibiyim. Çok iyiyim. Kendimi bayağı iyi hissediyorum.
Maşallah maşallah.
Ya şu halime bak, ben yürüyorum ameliyattan saatler sonra.
Evet.
Az önce Pınar'a diyorum ki şimdi böyle yürüyorsam birkaç saat sonra maraton koşusu yaparım.
Gerçekten yapar arkadaşlar. Ben de inanamıyorum abim bu kadar hızlı ayaklanıp maşallah diyorum.
Değil mi?
Çok şükür çok güzel bir şekilde ilerliyor süreç.
Evet.
İnanılmaz bir başarı bu yani.
Bence de bu arada ben de çok şu anda gayet keyifli yerinde arkadaşlar. Bir sonraki günlerde bakalım nasıl bir süreç olacak. İlk gün bu şekilde. Daha her şey çok çok yeni. Hani saatler oldu yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama artık akşama doğru geliyoruz bugünün.
Tabii.
Keyfim yerinde.
Bugün bir güzel bir yatış yapacağız hastanede.
Aynen öyle. Pınar da refakatçi.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Akşam tekrar sizinleyiz. Yani birazdan.
Akşam görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın.
Ne izliyorum?
Bizi.
Yeni videomuz yayınlanmıştı, kaçıramam.
<laughs> Süper, hadi izleyelim birlikte. Evet arkadaşlar, pijamalar giyildi, misafirler geldi, çiçekler alındı. Gerçekten çok güzel çiçekler almış değil mi kuzenlerimiz?
Çok güzel. Bayıldım. Bazı arkadaşlarımız geldi, kuzenlerimiz geldi ama arkadaşlar belli bir sayıda insan gelebiliyor. Ama bu video şu anda izleyen herkes aslında ben şu an yanımda hissediyorum, biliyor musunuz?
Ya yerim.
İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Tekrar buradan ilk geceden bunu söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum.
İyi ki varsınız gerçekten de.
Evet.
O zaman yeni burnunla ilk geceni alacaksın.
Bu geceyi burada bitiriyoruz. İlk uykuma aynen. Uykuma geçeceğim. Bence de artık yatabilirim zaten.
Hadi bakalım. Hadi yatalım o zaman.
<laughs>
Gördüğünüz gibi artık evdeyiz. Bugünden bahsedeyim biraz size arkadaşlar. Abim çok yorulmasın diye biraz ben bahsedeceğim yaşadıklarımızdan. Şöyle ki akşamı çok kötü geçmedi. Ben açıkçası daha kötü bekliyordum. Bayağı dayanıklı ve güzel geçirdi yani geceyi. Sabah uyandık. Doktorumuz geldi. Kontrollerimiz yapıldı. Ve buruna nasıl bakılacağı, nasıl temiz tutulacağı anlatıldı bize.
Evet, hem doktorum hem de hemşiresi bütün her şeyden bahsetti. Sürecin nasıl geçeceğinden bahsetti. İlk güne göre arkadaşlar çok iyiyim. İlk gün zaten morarmaları ve şişliklerin en üst noktası ve ben şu anda bu kadarım yani.
Aynen. Yani bundan sonra artık böyle seviye seviye düşecek ve bundan sonra daha da iyi olacaksın.
Evet. Kendimi çok iyi hissediyorum. Vallahi bundan sonraki sürece de hazırım. Zaten gün geçtikçe arkadaşlar siz de göreceksiniz. Bu ilk gün, bir sonraki günlerde de zaten her gün sizi update etmiş olacağız.
Evet. Ve abim de bu arada bol bol yürüyüş, bol bol su içti. Daha az ödem olsun diye. Buna gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Tabii daha çok yürüyeceğim, çok su içeceğim.
Aynen öyle.
<laughs>
Dışarıya çıkacağız, dışarıda yürüyeceksin vesaire vesaire.
Evet.
Zaten siz de bunları göreceksiniz.
Valla şimdilik mükemmel her şey arkadaşlar.
Evet. Bir duş aldı, bir kendine geldi, tazelendi.
<laughs> Tabii bak ilk günümde bile duş alabiliyorum.
Evet. Bunun böyle bir güzelliği var bu arada gerçekten.
Gerçekten. Bunun böyle bir güzelliği var derken Emre hocamın.
Bu şekilde. Ha.
Gerçekten.
Ha, tabii ki evet.
<laughs> Emre hocam iyi ki de ameliyatımı yapmış. Çok memnunum, çok mutluyum. Bundan sonraki süreç içinde iyi geçeceğine eminim. Zaten arkadaşlar bütün yaşayacağım her şeyi sizinle burada tüm şeffaflığıyla paylaşacağım. Şu anda mükemmelim yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burnu inanılmaz güzel oldu arkadaş. İnanılmaz <laughs> göreceksiniz. Ama birazcık sabredin. O zaman sonra görüşürüz.
Ameliyat sonrası ikinci günden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi morluklarım hiç neredeyse olmadı. Çok hafif şişmiştim. Onlar zaten aşağı doğru indi.
Işık geldi bir anda.
Onlar da biliyorsunuz ya daha birazcık şu anda hafif şiş. Bundan sonra zaten daha artık şişme ve morarma yok. Tamamen iyileşme süreci. Dün bir tek uyku problemi çektim birazcık. Zor uykuya daldım. Az uyumuş olabilirim ama onun dışında hiçbir problem yaşamadım. Ama tabii uyku önemli. Sonra gündüz birazcık uyudum. Şimdi yürüyüş yapıyoruz Pınar'la. Pınar'ı aynı yer etrafında döndürüyorum. <laughs> Nasılsın Pınar?
İyiyim valla. Bugün abimi gördüm, daha da iyi oldum arkadaşlar. Çünkü neden?
Ha.
Abim bayağı konuşuyor.
Ben bayağı iyiyim çünkü.
Bayağı enerjiksin.
Düşüyor yani, ameliyat olalı daha 48 saat bile olmadı. Hatta arkadaşlar ameliyatta ertesi gün ben dışarıya yürüyüşe çıktım. Yani o kadar konforlu ve rahat geçiyor şu anda süreç.
Ya tabii. Ama işte bol bol yürümek, bol bol su içmek çok önemli burada.
Çok önemli. Ben çok su içtim arkadaşlar. Elimden geldiğince yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Ananas suları çok içiyorum. Bunlar hep ödem atmaya yardımcı. O yüzden sürecim mükemmel geçiyor diyebilirim.
Aynen öyle.
Yarın arkadaşlar 3. günüm tamponlarım çıkartılacak. Daha da rahatlayacağım çünkü artık tam anlamıyla nefes alabileceğim. Bu tamponlardan tabii ki nefes alınabiliyor.
Evet.
Ama ara ara açılıyor, ara ara tıkanıyor. Ama yarın tamponlar çıkınca konforum daha da artacak. O yüzden yarın kliniğe gideceğiz.
Süper.
Doktorum çıkartacak tamponları. O zaman Pınar'cığım ne diyorsun? Yarın ameliyat sonrası 3. günle update edeceğiz arkadaşlar size. Yarın görüşürüz. Herkese 3. günden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık 72 saati tamamlamış durumdayız. Çok iyiyim. Yani morarmadım bile denebilir. Önceki günlerde de gördünüz zaten. Çok hafif var. O da zaten aşağı doğru indi. Yanaklarımdan da tamamen gidecek. Gayet güzel. Şu anda Emre Hocam'ın kliniğindeyiz. Birazdan tamponlarım çıkacak. Çok heyecanlıyım Pınar.
Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Tamponlar çıktıktan sonra arkadaşlar tekrardan zaten size göstereceğim. Size update edeceğim. Bakalım heyecanlı. Birazdan hocamın yanına gireceğiz. Tamponlar çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar selam. Eve geldim. Burun içindeki tamponlar çıktı. Gayet güzel. Keyfim yerinde. İlk başta bir iki nefes aldım çıkınca. O an çok güzeldi ama o tamponlar çıkarıldıktan sonra orası tekrardan biraz ödemleniyormuş içerisi. O yüzden şu anda nefes alamıyorum. Bu da sürecin bir parçası. Çok normal. Dediğim gibi morluklarım böyle. Yani gün ve gün azalıyor. Zaten 3. gün, muhtemelen yarın 4. günde artık bayağı azalır. Şuralarım falan incelir diye düşünüyorum. Şimdilik böyle. Hatta atelim de değişti bu arada. <laughs> Üzerinde ne var bunun? Böyle şey gibi bir şey. Pelikan mı? Kuğu mu bir şey var. Ay canlarım, süreci bence çok güzel işliyor. Keyfim gerçekten çok yerinde. Tam anlamıyla bittiğinde zaten beraber sonucu göreceğiz. Hem nefes alabilen bir burnum olacak hem de yüzüme uygun bir burnum. Bu benim için çok ama çok önemli. Çünkü aynı zamanda bu arada benim burnum hem içeriden hem de dışarıdan belli olan bariz bir eğriliği vardı yani. Bu tarafa doğru aşırı derecede eğikti. Yani bütün bu sorunları Emre Hocam zaten düzeltti. Zaten atelimiz çıkınca da tekrardan bunu bir göreceğiz. Süreci tamamladığımızda. Her şey çok güzel. Yarın olduğunda arkadaşlar bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Ama şunu söyleyeyim, en zor gün her zaman birinci gündür. O gün bile benim için gerçekten kolaydı. Birinci günden kastım ameliyat sonrası birinci gün. Şimdi üçüncü gün bitiyor. Hani bence çok güzel atlattık bu süreci. Bakalım o zaman arkadaşlar yarın görüşürüz diyorum.
Evet arkadaşlar, 4. günden hepinize selam.
Selam arkadaşlar.
Bugün daha da mutluyuz. Böyle kahve içmeye çıktık abimle birlikte.
Evet, sosyal hayatıma devam ediyorum. Kaldı ki arkadaşlar ilk günden sonra ben direkt zaten çıkmaya başladım Arkadaşlarımı.
Tabii ki.
Şu anda da 4. gündeyiz. Yine arkadaşımla buluştuk. Bir ses ver kanki. <laughs>
Herkese merhaba. <laughs>
Ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Bence burnun çok güzel oldu ve çıktıktan sonra çok daha güzel olacak.
Canımsın. Ya
Ya.
Sıfır morluk. Bence çok çok güzel oldu.
işte böyle arkadaşlar edinin gerçekten nasıl benim moral veriyor.
Evet. Kesinlikle. Bence zaten bu süreçte abim inanılmaz iyi ilerledi. Çünkü doktorumuzun dediği her şeyi harfi harfine yaptın ve olabildiğince en az şekilde atlattın bence.
Evet.
Bu mor şeyle ödemler olsun, morluklar olsun.
Katılıyorum.
Bence çok iyiydi.
Arkadaşlar kafede bile yani yeşil çay içiyorum.
Evet, çok önemli bu arada.
Bu tarz şeyler çok önemli. Evde sürekli ananas suyu falan içiyorum. Bunlar da ödemin gitmesine tabii ki de yardımcı oluyor. Suyu çok fazla içiyorum. Sen de görüyorsundur zaten.
Tabii, tabii.
Ya dördüncü günde gördüğünüz gibi sadece göz altımda birazcık sarılık kaldı. Artık mor gitti. Zaten morluk da Pınar'ın deyişiyle de öyle.
Sarı allık yapmış gibi oldu. <laughs> Çok tatlı. <laughs>
Yani gün ve gün geçiyor. Zaten dördüncü gün, 5, 6.
Evet.
gün arkadaşlar atel çıkıyor. İnanamazsınız. Yani gerçekten sürecim aşırı hızlı ilerledi.
Evet.
Bir haftada aslında baktığında neredeyse bütün her şey çıkmış oluyor yani.
Kesinlikle. Çok heyecanlıyım valla. O gün gelsin bir an önce burnunu görelim artık.
Evet, bunu zaten beraber de göreceğiz arkadaşlar. Heyecanım devam ediyor yani. 5. günde zaten yarın size tekrardan göstereceğim burnumu.
Evet.
<laughs> Bu şekilde. O zaman arkadaşlar yarın görüşürüz. Yeniden merhaba arkadaşlar. 5. gündeyiz. Yürüyüş yapmak için dışarıya çıktım. Hava gayet güzel, serin. Tam istediğim hava. Çünkü soğuk zaten ödemlere de bir de ekstra iyi geliyor. Bu arada ben tamponların çıktığı 3. gün ve 4. gün hapşırdım. Yaklaşık bir 3-4 kere falan hapşırdım. Ama bir şey olmadı. Bu benim en büyük korkularımdan biriydi. Bir sıkıntı olmuyormuş. Ve dün bir arkadaşım beni aşırı derecede güldürdü. Hani ağzım kulaklarıma vardı. Yine bir şey olmadı arkadaşlar. Ya bu tarz korkular olabiliyor. Bunları söyleyeyim. Öksürmek keza hiç sıkıntı değil. Hepsini kafamda kuruyormuşum. Zaten hani danıştım. Doktorum da bunun sıkıntı olmadığını söyledi. Gayet keyfim yerinde. Morluklar zaten tamamen gitti artık. Morluk yok zaten. Şurada şöyle bir sarımtıraklık görüyorsunuzdur belki. O kadar. Yüzümdeki ödem de zaten çok çok azaldı. Gayet güzeliz yani. Yarın 6. gün doktoruma gideceğim. Emre hocam benim burnum üzerindeki ateli çıkartacak. Yani yarın burnumu aslında göreceğiz. Hani bakar mısınız 6 günde süreç bitiyor neredeyse. Ondan sonrası burnunun tam anlamıyla oturması için beklemek kalıyor. O zaman arkadaşlar ben yürüyüşüme devam ediyorum. Yarın 6. günle beraberiz. Herkese 6. günden merhaba. Woohoo! Benim bu enerjim. <laughs> Canımsın.
Mükemmelsin.
Arkadaşlar keyfim çok yerinde. Çok mutluyum. Çünkü bugün ne oluyor Pınar?
Atelleri çıkıyor.
Gerçekten ateller çıkacağı için çok keyifliyim. Birazdan burnumu göreceğiz arkadaşlar. Bunun ötesi mi var?
İnanılmaz. Gerçekten göreceğiz. Çok heyecanlandım ya.
Yani yeni yıl, yeni burun. Çok güzel bir şey olacak bu benim için.
<laughs> Gerçekten.
Yani onu görmek kalpten gideceğim herhalde arkadaşlar. Şu an konuşamıyorum bile. O anı hayalini kuruyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Pınar, kalbim güm güm. Şu anda yoldayız.
Ay benimki de öyle.
Kliniğe gidiyoruz.
Birazdan çıkacak abi.
Birazdan çıkacak. Ay! Vallahi çok heyecanlıyım Pınar.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim. Belki de arkadaşlar siz benden önce göreceksiniz. O sırada kamera çekiliyor olacak. Ben böyle daha görememişim falan. Elime ayna falan alacağım herhalde.
Aa tabii. En önce biz göreceğiz.
Çok sabırsızım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hemen gidelim ve burnumun yeni halini görelim. Arkadaşlar tekrardan selam. Şu anda klinikteyiz.
Ay benim heyecan.
Gel gel.
Geldim.
Şimdi Emre hocamın yanına gireceğiz. Artık son sahneler. Birazdan burnumu göreceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Hocam merhaba.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ben iyiyim, seni sormalı.
Ben de süperim. <laughs> Kamerayı Pınar'a veriyorum. Bundan sonraki süreci Pınar çekecek.
Evet.
Nasıl heyecanlıyım şu an, kalbim gül basıyor. O an geldi.
O an geldi. Hazır mısın ha?
Hazırım. Gerçekten. Kalkıyorum ben.
Hadi kalk.
Kalkma aynada mı bakayım? Ne yapayım? Elim ayağıma dolaştı. Ben kalkıyorum. İnanamıyorum.
Şu anda normal bir daha şiş.
İnanamıyorum. Hocam elinize sağlık. Muhteşem.
Ama bu da erken evre ya. Gittikçe daha çok mutlu olacaksın belki.
Değil mi? Tam oturuyor. Sonuçta bu da bir süreç. Arkadaşlar burnum bu şekilde. Sonuçtan aşırı memnunum. Bir yıl gibi bir süreç içerisinde tam olarak burnum aslında oturmuş olacak. Ama şu an 6. güne göre inanılmaz durumda. Burnum şişmemesi için tekrardan bir bant yapıştırmamız gerekiyor. Birazdan görüşürüz. Evet, şu anda az önce doktorun yanında olduğum günden tam 5 gün sonrasındayız arkadaşlar. Şu anda 11. gün. Sizi bir update etmek istedim. Burnumun son halini göstereyim. Az önce gördüğünüzde biraz garipsemiş olabilirsiniz. Çünkü ilk hani atellerin çıktığı anda şu an gördüğünüz gibi hani sanki hep bu burunlaymışım gibi hissediyorum. Bugün arkadaşlar ekstradan sizin için çektim. Son halin bu olduğunu bilin diye. Bir de zamanla bu burnumdaki ödemin tamamen gittiğini düşün arkadaşlar. Mükemmel olacak. Gerçekten o an için sabırsızlanıyorum. Bu tabii ki biraz zaman alacak. 3 ay, 5 ay, 1 sene neyse. Ama bunu zaten zamanla beraber görmüş olacağız.
Evet arkadaşlar.
Ay çok mutluyum Pınar.
Bir sağa dön bakayım. Bir sola dön. Maşallah diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu nasıl?
Artık kokla burnum var utanması.
Ay bak dedim ya arkadaşlar, gerçekten sanki abimin için hep böyle burnu olması gerekiyor. O kadar iyi, o kadar güzel ve o kadar yüzüne yakıştı ki daha oturmadı bile arkadaşlar.
Diyorsun.
Yaklaşık bir sene sonra tam oturmuş olacak.
Tabii canım, bir sene tam oturmuş olacak. Aynen.
Şu an ödemlenecek yani bu süreçte.
Tabii ki. Bu arada arkadaşlar ben çok beğendim.
Ama
Pınar da çok beğenmiş.
çok.
Beğenmesine de çok sevindim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Özellikle yorumlarınızı okuyacağım.
Evet.
Bu arada şunu değerlendirerek yorum yapın arkadaşlar. Ben hiç nefes alamıyordum ve burnumun tabii ki yamuklukları vardı. Büyüktü falan.
Evet.
O yüzden şu anda bence bu benim yüzüme daha uygun oldu. Böyle düşünüyorum.
Kesinlikle daha güzel oldu.
Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet arkadaşlar bakın kocaman bir haftalık vlog diyelim. Bence bu bir vlogtu.
Evet. <laughs>
Ameliyata girmeden bir gün önce açtık. 6 günde, şu anda 6. gün. 7 günlük burun estetiği ameliyatı vlogumu izlemiş oldunuz.
İnanılmaz. Sürecini gördünüz. Abim ne kadar kolay bir şekilde atlattı arkadaşlar.
Gerçekten.
Aklınızda bulunsun, doktorunuzun dediği işlemleri yapmayı aksatmayın.
Tabii.
Abim hepsine birebir uyduğu için bu kadar güçlü ve sağlam oldu bence.
Güzel tabii. Sürecim o yüzden çok iyi geçti arkadaşlar.
Kesinlikle.
Buradan doktorum Emre Üregen'e çok teşekkür ederim. Sürecim muazzamdı, muazzamdı. Bayıldım yani her şeye.
Aynen öyle. Her şey çok güzeldi bence.
Evet, bu arada arkadaşlar burnumun bundan sonraki oturma sürecinde neler olacağını görmek istiyorsanız ve aynı zamanda Instagram'dan neler yaptığımızı görmek istiyorsanız bence bizim Instagram hesaplarımızı takip etmeyi sakın unutmayın.
Tabii. <laughs> Evet.
Şu anda aşağıda hesaplarımız, takip etmenizi bekliyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz ve çok öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.